Seçkin bir kimse değilim. İsmimin baş harfleri ağız tutuyor. Bağışlamanı dilerim. Sana zorsa bırak yanayım. Kolaysa esirgeme. Hayat bir boş rüyaymış. Geçen ibadetler özürlü, eski günahlar dipdiri. Seçkin bir kimse değilim. İsmimin baş harflerinde kimliğim. Bağışlanmamı dilerim. Sana zorsa bırak yanayım. Kolaysa esirgeme. Hayat boş geçti. Geri kalan korkulu her adamın dolu olsa... ...işe yaramaz katında. Biliyorum. Bağışlanmamı diliyorum.